Ödemeler bir yıl önceki üretimlere dair ödemeler bir yıl sonra yapılıyor.
Evet.
Bir yıl sonra vatandaşın derdine çare de olmuyor. Aynı zamanda zamanında da yapılmıyor. Daha da önemlisi yaklaşık 44-45 kategori var. 150'ye yakında ödeme biçimi var. Yani vatandaşların buna yetişmesi, bunlarla ilgili iş ve işlemleri yaptırması, bu kadar yoğun bir bürokratik evrak ve işlem arasında gidip gelmesi, Tarım Bakanlığı'nın binlerce personelinin bu işlerle meşgul olması, bu modeli yönetilebilir olmaktan çıkarmış. Bu model artık yani tartışılabilir bir şey de olmaktan çıkmış. Dünyada 3.6 milyar dolarlık tarımsal üretim yapılıyor. Küresel ortalamada da 540 milyar dolarlık tarımsal destekleme yapılıyor. Bunun yaklaşık %75 ile 80'i fiyat sübvansiyonları, yani girdi sübvansiyonları üzerinden yapılıyor. Ama bütün dünyada yapılan bu desteklemelerin üçte ikisinin amacın gerçekleşmesine yetmediğini ya da amaç dışında kullanıldığını ya da amacı karşılamadığını üç kategoride, üç başlık üzerinde dünya tespit ediyor. Ve 2030 yılına kadar Birleşmiş Milletler diyor ki başka bir model bulunması gerekiyor. Şimdi bize gelelim. Bizim 2021 yılında çiftçiye ödeyeceğimizi söylediğimiz ve bugün tebliğini de bugün <laughs> yayınladığımız 2020 yılının üretimlerine ait ödemelerden 22 milyar lira para ödüyoruz.
Evet.
Ödeyeceğiz ve ödenmesini bekliyoruz. Yani bütçedeki rakam 21 milyar 900'e yakın. Bu neye denk geliyor Merve Hanım? Bizim 549 milyar lira tarımsal brüt hasılamız var. 22 milyar lirayı oranladığımızda %4'e denk geliyor. Bakın küresel ortalama %15, bizde %4.
Bizde %4.
Peki bir şey daha söyleyeceğim. Tarımsal girdi enflasyonumuz ne kadar bizim?
Şu anda Yüzde evet 30'lara yakın herhalde en son.
%29.6. 30, 30, 30. Bu ne anlama geliyor? Siz bir yıl sonra ödediğinize göre bir yıl önceki üretimlerin parasını hani %25 yapalım bunu. Bu %4'ün %1'inin de yok olduğu anlamına geliyor aslında.
Evet.
Yani bizim toplam vaveylayla, bağırışla, çağrışla, oranla, rakamla, algıyla yarattığımız bütün her şey %3'e denk geliyor.